Giriş çok önemlidir. Yani girişte merak ettirirseniz bir şeyi öykü iyi ilerler. O yüzden aslında kurgu dediğimiz şey de e, bu merak unsurunu koruyabilecek sıralamayı doğru yapmaktır. Yani mesela ben de demiştim ya, ben romanlarımı sesli okurum yazdıkça bölüm bölüm. Bunu yapmamın sebebi hem e, ben okurken merak ederek devam edebiliyor muyum anlamak, hem de akışı kontrol edebilmektir. Mesela şimdi siz okurken ben akışta e, şu cümlenizle e, öykü başlasa çok daha güzel olmaz mı diye düşündüm. O da şu, bu şehir iyi bir öğretmendi dediniz ya. Mesela o ilk cümle olsa bu şehir iyi bir öğretmendi deyip oradan o şehirle kişinin ilişkisine girseniz belki biraz daha merak ederek ilerlerdi.
Hı hı. Hı hı.
Öyküler yazılırken en çok takılınan yerin giriş kısmı, yani ilk kısmı olması önemli. Ama benim için de bir yazar olarak en önemli yer giriş kısmı. Sizin ilk kısımda, diğer arkadaşlar da lütfen dinlesinler ve katılıyorlar mı bana? Çok fazla tekrar var. Mesela işte bebek gibi oluşunun tekrarlanması, bunun bir ilk adım olması, su içmesinin hani bir türlü içememesi, kana kanaydı, şöyleydi falan.
Hı.
Hani o, o kısım çok uzamış. Ee, daha öyküye girerken bu böyle olunca e, öyküye giremiyoruz aslında. Mesela ben siz e, karakterinizden epeyce bir sonra bahsetmeye başladığınızda karakterle ilgili bir şey düşünmeye başladım. Şimdi neyse ki rutin bir gün e, fark ettiğiniz gibi konuşma diline ait bir cümle. E, yani şimdi biz öykü yazıyoruz ya, biraz edebiyat yap, yapıyor olmamız gerekiyor ya, ama mesela onun yanında dediniz ki bu aynalık, bu ruhsuzluk.
Hı hı.
Şimdi bunlar edebiyata dair kelimeler ama rutin öyle değil. <laughs> O yüzden, o yüzden onun altını çiziyoruz. Onun yerine başka bir şey oturtmamız gerek oraya ve o rutin kelimesinin her tekrarlandığı yerde başka bir şey. Belki sıradan diyebilirsiniz, belki başka bir şey diyebilirsiniz ama dediğim gibi o kalıp günlük hayata dair bir konuşma dilinin parçası.
Hı.
Öyküde yeri yok. Fotoğraftaki her şeyi öyküye koymaya çalışmayın derim. E, çünkü dedim ya, biz öyküde bir his vereceğiz. Bırakın o boşluğu fotoğraf tamamlasın zaten. Çünkü zaten ikisi yan yana gelecekse sizin boşta bıraktığınız bu komşunuzla ilgili kısım, mesela diyelim orada bunu görüyorsak, öyküde olmasa da göz onu tamamlar bir şekilde. E, yani öyküde dedim ya, her cümle diğeriyle alakalı ve nedenli olmak zorunda. Öylesine söylenmiş olsun diye şunu da şuraya ekleyeyim diye söylediğiniz zaman uzuyor ve gereksiz cümlelere gitmiş oluyorsunuz. Mümkün olduğunca e, ne, ne diyoruz? Kısaltıyoruz. E, mesela benim dediğim unsurlar sizde de öyle oldu mu mesela? Bence bu önemli bir şey. Siz de bir okur olarak dinlediniz çünkü bu öyküyü. Sizde de mesela bendeki gibi his kaybı oldu mu? Karakterle özdeşleşmeniz zorlaşmaya başladı mı? Ya da merak unsurunuz kayboldu mu? Bunları da arkadaşlarınızı dinlerken kendinize sorarsanız bir süre sonra kendi öykünüze de bu eleştirel gözle bakmaya başlayacaksınız. Çünkü aslında bu e, pratik birbirinizi dinlemeniz de bu anlamda çok önemli aslında. Yani bir başkası okurken insan kendisi yaptığında fark etmiyor da bir diğerini dinlerken aa evet böyle yapmış, yoksa ben de mi öyle yaptım olabiliyor. O yüzden güzel bir pratik bu.